Bugün sizinle paylaştığınız kaynaklara dayanarak bankacılık dünyasının biraz daha derinine iniyoruz. O motor odasına, yani nasıl çalıştıklarına, özellikle de hep merak edilen o para yaratma konusuna bakacağız.
Evet, kaynaklar sanki sürekli bir denge oyunu var diyor gibi. Bir yanda ekonomiyi fonlamak var, diğer yanda riskler. Bu derin dalışta işte bu dengeyi ve dijitalleşmenin bunu nasıl etkilediğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle bankalar en basit haliyle parası olanla paraya ihtiyacı olanı buluşturan köprüler. Ama kaynaklarında dediği gibi olay bundan çok daha fazlası.
Hı hı.
Özellikle kredi vererek ekonomide yeni bir satın alma gücü, yani o kaydi para dediğimiz şeyi yaratmaları gerçekten çok merkezi bir konu.
Evet, evet.
Bu durum bankaların ekonominin sadece bir parçası değil, belki de yönlendiricisi olabileceğini gösteriyor. Bir saniye, bu kaydı para yaratma meselesi hep biraz kafa karıştırıcı olmuştur. Yani banka bana kredi verince o para kasadan çıkan bir para değil de bankanın kendi oluşturduğu bir borç mu aslında?
Aynen öyle. Tam üstüne bastınız.
Bu bayağı değiştiriyor yani bakış açısını.
Şöyle düşünün. Size 100 lira kredi verildi diyelim. Bankanın bilançosunda anında iki şey oluyor. Bir tarafta size verdiği ve geri ödemenizi beklediği o kredi görünüyor. Bu bankanın varlığı.
Tamam.
Diğer tarafta da sizin hesabınızda hop 100 liralık kullanılabilir bir mevduat beliriyor. Bu da bankanın size karşı bir yükümlülüğü.
Ha, anladım.
Yani bankalar sadece birilerinden topladığı parayı başkasına vermiyor. Kredi mekanizmasıyla aktif olarak yeni para, daha doğrusu satın alma gücü yaratıyorlar. Kaynaklar da zaten bunun altını çiziyor. Bu güç bankalara ekonomik büyümeyi sadece hızlandırma değil, belki de yönlendirme imkanı veriyor.
Yani hangi sektörler, hangi fikirler fonlanacak buna karar vererek aslında. Vay canına.
Aynen, seçim yapıyorlar bir nevi.
Peki bunun bir sınırı yok mu? Yani böyle sürekli para yaratılırsa işler çığırından çıkmaz mı?
Var tabii ki, olmaz olur mu? İşte tam o noktada Merkez Bankası devreye giriyor. Merkez Bankası'nın elinde bazı araçlar var, vanalar gibi düşünün.
Nedir onlar?
Mesela bankaların topladıkları mevduatın belli bir oranını Merkez Bankası'nda tutmasını zorunlu kılıyor. Buna zorunlu karşılıklar diyoruz. Bu oranı değiştirerek piyasaya ne kadar kredi verilebileceğini etkiliyor.
Anladım.
Bir de açık piyasa işlemleri var. Yani piyasadan tahvil alıyor veya satıyor. Böylece piyasadaki toplam para miktarını, yani para tabanını ayarlıyor. Ticari bankaların yarattığı kaydi para, işte bu Merkez Bankası kontrolündeki tabanın üzerinde ikinci bir katman gibi işliyor aslında.
İki katmanlı bir sistem yani. Peki Bu bankaların gelirleri nereden geliyor? Ana kaynak faiz farkı herhalde, değil mi? O marj meselesi.
Evet, temel gelir kaynağı o. Net faiz marjı diyoruz. Yani kredilerden aldığı faizle mevduata ödediği faiz arasındaki fark. Ama kaynaklar gösteriyor ki artık sadece buna güvenmiyorlar.
Başka neler var?
Şeyler, para transferlerinden alınan ücretler, kart aidatları, danışmanlık hizmetleri. Bunlardan gelen ücret ve komisyon gelirlerinin payı giderek artıyor. Bu da iyi bir şey aslında. Gelirlerini çeşitlendiriyorlar. Sadece faizlere bağımlı kalmıyorlar. Dalgalanmalara karşı daha dirençli oluyorlar.
Ama tabii bu gelirlerin devamlılığı bankaların yüzleştiği risklere bağlı. Kaynaklar özellikle iki tanesine vurgu yapıyor gibi geldi bana.
Doğru. İlki çok bilindik, kredi riski. Yani borç alanın parayı geri ödeyememesi riski.
Evet.
Bunu işte finansal analizlerle, teminatlarla falan yönetmeye çalışıyorlar. Ama diğeri, belki de daha da önemli olanı, likidite riski.
O nedir tam olarak?
Yani bankanın kısa vadeli borçlarını ödemek için yeterli nakde sahip olamaması durumu. Mesela herkes aynı anda parasını çekmeye kalkarsa.
Anladım. Zor durum.
Evet ve bir bankada başlayan sorun domino taşı gibi diğerlerine sıçrayabilir. Buna sistemik risk diyoruz. İşte bu yüzden BDDK gibi düzenleyici kurumlar bu likidite konusuna çok çok dikkat ediyor.
BDDK yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, onlar ne yapıyor tam olarak?
Hem tek tek bankaların mali sağlığını kontrol ediyorlar, bu mikro denetim, hem de bütün finansal sistemin istikrarını gözetiyorlar. Bu da makro politika oluyor. Kurallar koyuyorlar, denetliyorlar, lisans veriyorlar.
Bu düzenleme demişken kaynaklarda bankacılığın prosiklik yapısından bahsediliyordu. Yani iyi zamanda gaza basıp kötü zamanda frene basma eğilimi. Bu dengeyi sağlamayı zorlaştırıyor olmalı.
Kesinlikle öyle. Bu düzenleyicilerin hep uğraştığı bir ikilem. Ekonomi iyiyken bankalar bol keseden kredi veriyor, bu da bazen aşırı risk birikmesine yol açabiliyor.
Sonra kriz çıkınca da?
Aynen. Kriz çıkınca da tam tersi. Kredi musluklarını kısıveriyorlar. Bu da ekonomik daralmayı daha da derinleştirebiliyor. İşte o makro ihtiyati politikalar biraz da bu döngünün etkisini hafifletmeyi amaçlıyor.
Anlıyorum. Ve şimdi bütün bu yapı bir de dijitalleşme rüzgarıyla sarsılıyor.
Hem de nasıl? Fintech şirketleri, yani finans teknolojileri, bankacılığı kökten değiştiriyor. Mobil bankacılık, internet bankacılığı, artık işlemler cepte, anında.
Evet, çok daha kolaylaştı her şey.
Maliyetler düşüyor, hizmet hızlanıyor. Bu da bankaları ister istemez daha yenilikçi olmaya zorluyor. Hizmetler daha çok kişiye ulaşıyor. Kaynaklar bunun özellikle büyük ve küçük bankalar arasındaki rekabeti de kızıştırdığını söylüyor.
Peki toparlayacak olursak tüm bunlardan sizin için ana çıkarım ne olur?
Gördüğümüz kadarıyla bankalar öyle sadece para saklanan kasalar değil. Çok daha aktifler. Para yaratıyorlar, ekonomiyi yönlendirebiliyorlar ama riskleri de var. Dikkatli yönetilmeleri, sıkı denetlenmeleri gerekiyor ve şimdi de hızla dijital bir dönüşüm içindeler.
Evet, özet bu aslında. Belki üzerine biraz daha düşünebileceğiniz son bir nokta, sizin kaynaklarınızdan da çıkan bir soru. Şimdi biliyoruz ki bankalar kredi vererek para yaratıyor ve bu kararları kendi risk ve kar hesaplarına göre veriyorlar.
Hı hı.
Peki bankaların bu seçici kredi verme gücü, yani hangi projeye hangi sektörü fonlayıp hangisini fonlamayacağına dair kararları toplumun geleceğini nasıl şekillendiriyor olabilir? Sadece ekonominin hızını değil de gittiği yönü nasıl etkiliyor olabilir? Bu üzerinde düşünmeye gerçekten değer bir güç dengesi.